Arkadaşlar, Almanca öğrenmenin en mükemmel yöntemi. Evet, burada şimdi bayağı da bir sözlüğümüz var bugün. Bakın burada Sophie'nin dünyası var. İdeal sözlüğümüz bu, İngilizce Almanca olan. En baştan söyleyeyim de ideal ve ideal olmayan sözlük arasındaki farkı görün. Bu mesela Türkçe Almanca olduğu için ideal değil. Çünkü sizi ezberciliğe itiyor ama İngilizce Almanca olan sözlük, bakın Wörter bu English, Deutsch, Deutsch, English. Bu ideal, tamam mı? Sophie Dünyası ideal bir kitap. Ekstradan bakın şey kitabımız var. Nietzsche'nin Böyle buyurdu Zerdüşt'ün Almancası var. Bu kitap da oldukça güzel çünkü içinde şey var. Kısa kısa epizotlar var. Cümleler de çok fazla uzun değil aslında. Neredeyse aynı kategoride yani bu kitap, tamam mı? Sophie'nin Dünyası var bu kitap. O yüzden çok korkmaya gerek yok arkadaşlar. Defterlerimiz var. Bak bu bu kitaba özel defter. Evet, bu da bu kitaba özel defter. Tamam mı? Geriye ne kaldı? Bu da matematiksel işlemler için defterimiz. Zaten yazı var içinde. Neyse. Ya defterlerin cici olması da önemli arkadaşlar. Bu da İspanyolca sözlüğümüz. Neyse. Ama bu Almanca fiil çekimleri sözlüğü en önemlisi, tamam mı? Şimdi bu zaten mükemmel bir donanım başlı başına. Sonra da gidiyorsunuz Die Welt'te makaleleri okuyorsunuz. İşte coğrafi terimler, ee, Avrupa'daki tüm Almanya konuşulan coğrafya, turistik olan yerleri özellikle mesela Almanya'da çok var öyle. İşte Bamberg'den daha küçük yerler var ya işte. Rothenburg, ob Tauern, Regensburg mesela çok güzel yerler var. Oralarla ilgili okuyun. İşte Die Welt'in Reise bölümünde İtalya ile ilgili yazılar okuyun mesela. Onlar çok güzel. Ya okuyacak çok güzel şeyler var yani o açıdan bence oldukça güzel bir yöntem. Şimdi ben aktif olarak bugün bayağı bir Almanca okuyacağım arkadaşlar. Okumanın nasıl gittiğini, ne kadar öğrendiğimi, ne kelimeler öğrendim, neler yazdım hepsini paylaşacağım. Yani doğrudan aktif Almanca dersleri işliyoruz şu an. Biraz hani yarı açıklamalı, yarı anlatımlı. Bu böyle oldukça aktif bir hale geldi.
Hani bu tabi cep telefonunuza Google Translate yüklemeyi, klavyenize Almanca'ya çevirmeyi falan bunları unutmayın. Çünkü burada çok uzun bir kelime gördüğünüzde mesela şu Taschenwörterbuch bile uzun bir kelime, tamam mı? Bunların aslında klavyede, özellikle Almanca'da klavyede iki üç harf yazdığınızda tüm kelime çıkıyor ya işte. Size hız kazandırmak açısından. Zaten bu videolarda genelde en hızlı ve en kolay öğrenme yöntemi dememizin bir sebebi de bu. Çok hızlı öğreniyorsunuz arkadaşlar. Işık hızında gidiyoruz maşallah. Nazar değmesin. Neyse. Evet bak sabah sabah bu masayı da bulduk. Ee, oldukça yağmura rağmen yağmura kapalı tek masa burası zaten. İnsanlardan uzak bu videoyu yapabiliyoruz. Büyük bir fırsat oldu. Gerçekten yaptığım en iyi Almanca videolardan biriydi yakın zamanlarda. O yüzden bunun değerini bilin arkadaşlar. Burada iki tane daha video yapacağım. Birisi işte yeni bir dil öğrenmenin en mükemmel yöntemi olacak. Öbürü de dünden kalma iki üç tane daha yeni yeni bir dil videolar var bu arada. Ee, öbürü de muhtemelen İspanyolca, İtalyanca ve Fransızca olacak. Yani zaten İtalyanca kitabım da var burada ama şu an o sürekli gördüğünüz kitap dışı defteri gibi görünüyor. Evet. O yüzden izlemede kalın arkadaşlar. Tamam, diğer videolarda görüşmek üzere diyelim şimdilik. Evet. Defterleriniz ne kadar güzelse yazma ihtimaliniz o kadar yükselir. Bu defter gerçekten içi dışı çok güzel yani. İçinde de sürekli değişik renkten sayfalar var. Güller, çiçekler işte. Oldukça bendeki mevcut en iyi defterlerden birisi vallahi, çok beğeniyorum. O yüzden buna da artık bir şeyler yazacağız yani bugün büyük bir ihtimalle. Evet arkadaşlar, böyle bir öğrenci ruhunuzu devam ettirin işte yani yeni doğmuş bir anaokulundaki, ilkokuldaki bir çocuk ruhuyla öğrenin. Tamam, önünüzde hiçbir engel kalmaz. Böyle üşenmeden sürekli sözlüğe bakacaksınız. Anladınız mı? Yani böyle bunu devam ettirirseniz problem yok. İyi günler. Have a nice day. Bye.